Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 6. sınıf matematik yapacağız. <clears throat> Ortaokul matematik yani bu. <clears throat> Yükleyebilirsiniz. Ben bunun 6. sınıfına gireceğim. 6 bu üslü ifadeler. Nerede bizim? İşlem önceliğine bakalım. 6. sınıf işlem önceliği. Bunları açmıyorsa biz de şunlardan çözelim. Üslü ifadelere bakarız biz de. Çıkmış sorular. O son yayınlardan da matematik üslü ifadelerde 6. sınıf. <clears throat> 6. sınıf çalışma kağıdını indir. Buraya basıyoruz.
Bu.
Hı, tamam. Bize de bir kalem versen.
En iyi oyunlar bu diyorsun.
O zaman ben size işlemi sözel bir şekilde söyleyeceğim. En üstteki birincisi de A. Bu tek sayfa mı yapalım bu? Bunu sadece şu iki sayfaymış zaten. 12 soru yaparız bunları da. 3 tane 7 çarpı 7 yapacağız. Öbüründe 6 tane 4 çarpı 4. 4 yazacak, aralarına çarpı koyacağız. 7'de de öyle. 8 tane 2 yazıp aralarına çarpı işareti koyup sonucu yazacağız. 10 tane 1'i çarpacağız. 8 tane 3'ü çarpacağız.
Aşağıda bu da aynısı. 5 3 tane 5'i böyle yazıp çarpacağız. 3 tane 7'yi de, 1 tane 17'yi de, 0 tane 5 de. Üssü 0 olan şey 0 ile 5'i çarptığımızda 0 oluyor. Ama üzülmesin diye bir 1 veriyoruz ona. Ama üslü ifade 0 olmayan 0 kalıyor. 5 tane 1 çarpı 12 tane 0 0 olur. 7 tane 2, yani 7 kere 7 44. 7 kere 7 44. Yok ya, 49'du. 5 tane 3. Size bir sorum var. 3 tane 3 üstü 5 ile 5 üstü 3 aynı mıdır? Yorumlara yazalım. Aşağıdaki verilerin kaç basamaklı olduğunu bulalım. Onlar da üstü kadar şey oluyordu sıfırı. Ona bakılırsa bu 4 basamaklı olur. Bu 8 basamaklı olur. C de 8 basamaklı olur. D 13 basamaklı olur. Bu da kaç basamaklı olur? 8, 9 basamaklı. 12, 13, 14. Aşağıda diyelim küçükten büyüğe doğru sıralayalım. 3 tane 4'ü yaparsak 4 kere 4 kere 4 16, 16 kere 4 32, 64 oluyor. 10 kere 10 100. 5 tane 2'ye bakalım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 ve 32. Onun B büyüktür A, A büyüktür C olur. 8 tane 2, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8, 10, 8 kere 2 kaç olur? 16. 16 kere 32, 64, 128 ve 200, 256. 256, 8 kere 3, 8 kere 8, 64, 64 kere 8. O B büyüktür. 14 kere 2, 14 kere 14.
140. 140'ı da 2 ile çarptığımızda 140'ı da 4. Hesap makinesine bir başvurabilir miyim? Hesap makinesini bulursam tabii. Hesap makinesi. Neredesin?
Hep böyle şakacıdır.
Osman da arkadan konuşuyor.
Yani ağzına şakacı oldum.
Hesap makinesi. İndir. O zaman ben bu 9000 kişinin yüklediğini görüntülüyorum. Bunu yükleyeceğim. Ben de sonra aklımdan yapmaya çalışacağım. Hesap makinesi hayır. Burada var olması lazım.
Hesap makinesi yaz.
İşte onu yazdım.
Bakayım.
Ekranı görmeyince Osman.
Yani ben görmezsem görmeyeyim, görürsem görürüm.
Yükle.
Abdülse reklam açmış anne.
Biz devam edelim. Bence C büyüktür B, B büyüktür A. Küçükten büyüğe mi? Tam tersi o zaman. 1 3 kere 3 9, 9 kere 3 9 kere 3 27. 6 kere 2 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 16 32 64. O zaman B büyüktür C, C büyüktür A. A. Üslü ifadeler biraz işlem gerektiriyor. Şu D3 C8 B3 6'da 4 herhalde. 6. soru aşağıda 4, 3 kere 3 9 4 4 kere 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 16.
Aa, burada hesap makinesi çıktı. Abi sen hesap makinesi yüklesene bana.
16 ile 9. 16 ile 9'u topladığımızda da 25 olur değil mi? 25. 2 kere 2 4.
10 kere 10 kere 10 100 3 4 kere 4 16 16 kere 4 64. 100'den 64'ü çıkartalım. Kaç çıkıyor? 36. 36 ile 4'ü topla 40. Sonuçlarını bulalım diyor. 5 kere 5 25. 25 ile 10'u topla 35. 35 artı 1 36. 6 kere 6 36. 36 ile 1'i topla. 36 ile 1 kaç yapıyor?
Seviye
37. 37 ile de 1 topluyoruz. 38.
38 de bir seviye.
<laughs> Abartmayalım. 8 kere 8 64. 3 kere 3 9. 9 kere 3 81. Hesap makinesi yüklendi mi? Oh be.
Anne televizyonu aç. Anne televizyonu aç.
Hı. Tamam. Şimdi bakalım neyi bulamadık.
Anne televizyonu aç.
Tamam. 3 çarpı 3 3 çarpı 3 çarpı 3 eşittir 81 diyor. 3 kere 3 9 9. Yani bu mu? Bu mu yani beklediğimiz cevap? O zaman 64'ten 81'i toplayalım. 64 ile 81. 81 ile 64. Diyorsunuz ki şimdi aranızda bir şeyler konuşuyorsunuz. Aramızda konuştuğumuz şeyler de şu. Mizah olsun diye. Dedim ki Osman da hemen ki iPad'e yüklemiş. Dedim hadi hemen oradan bir bak 64 ile 81'e topla dedim.
Yükleyeyim.
Hemen. Tabii ki de 145 cevap biliyorum. Mizah olsun diye.
Hangi bana soruyor o zaman? Seni gidi çakal seni gidi.
<laughs> Pek öyle demesek ya. 8. sorumuz. O yukarısı kayboldu be.
O zaman biz 9. soruyla devam edelim. Bu sayının çeyreği kaçtır? 81. 81'in çeyreği diyor. Yarısını bulamayız ki biz çeyreği olsun.
Ne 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 ne.
6 çeyreği kaç o zaman?
Tamam ya, tamam gidiyorum.
Bir bakalım.
Ya dayanamıyorum, bana ne? Hemen kaçacağım.
Ne yapacağım?
Tam yakından öldürüyor bak adam beni.
9 çarpı 9 eşittir 81. 81.
Bana ne, bana ne?
Dur ben 81'i
Hemen gideceğim bak, hemen. Şöyle gideceğim.
böl 4'e böl 4'e eşittir 20,25. Vay anasını ya. Şimdi sayfa komple mi gitti? Evet, bu videoda burada bitsin.
Tamam tamam, ağlamasın.
Açılmadı daha çok. Daha çok gelmesini istiyorsanız böyle videoların Türkçe daha çekmediğiniz Türkçe var, fen var, sosyal var, beden eğitimi var, daha önemlisi herkesin seveceği. Ve görüşürüz. Cansınız. Abone olup like atmayı ve bu videoyu paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Dostlarınıza, arkadaşlarınıza paylaşın. Unutmayın. Evde kal, hareketsiz kalma.